Düğünlerde, bayramlarda e, bizim vazgeçemediğimiz bir lezzet baklava. Ben de buraya gelip bu lezzetlerle tanışmanızı istiyorum. Bir de şey dikkatimi çekti Göksel Bey. E, hamurun katları biraz fazla. Bir otuz kat falan civarında bir hamur var mı?
Evet, e, firmanın da e, tabiri caizse ismi üstüne yaklaşık kırk kat e, hamurumuz vardır. E, ve elde açılır hamurlarımız. E, makinede açılmaz. Elle ustalarımız tek tek e, imalatta bütün gece tatlı sunumu için hazırlıklarını sabaha kadar sürdürüyorlar. Sabahleyin de sekiz buçuk dokuz gibi şerbetli ürünlerimiz e, hizmetimize sunuluyor. Ürünler e, şubelere dağıtılıyor.
Ben de tavsiye ediyorum buraya gelip bu ürünleri tatmanızı, almanızı destekliyorum. Hakikaten çok güzel. Fevkaladenin fevkinde çok hijyen bir yer, tertemiz. Gönül rızasıyla buraya gelip e, bu ürünleri